Fasikülümüzün son konusu olan dairenin çevresi ve alanı konusuna başlıyoruz.
Evet, şimdi dairenin çevresi ve alanına bakalım. Diyoruz ki yarıçap uzunluğu R olan bir çemberin çevresi iki pi r olarak hesaplanır arkadaşlar. Yani ne yapıyorum? iki ile pi'yi çarpıp sonra da yarıçapla çarpıyorum. Bir çember ile iç bölgesinin birleşimine ise arkadaşlar daire ismini veriyoruz. Yarıçap uzunluğu R olan bir dairenin alanını bulurken de pi r kare olarak ne yapıyoruz? Hesaplıyoruz. Mesela hemen bir örnek yapalım. Yarıçapı üç santimetre olan çemberin eğer çevresi dersek arkadaşlar iki pi r'den yani iki pi çarpı üçten altı pi olarak bulurken alanı ise pi r kareden yani pi çarpı üçün karesinden arkadaşlar dokuz pi olarak da ne yapmış oluruz? Alanını bulmuş oluruz. Hemen ilk örneğimize bakalım. Yarıçap uzunluğu altı santimetre olan dairenin çevresini ve alanını bulunuz demiş. Şimdi çevreyi bulurken ne yapıyorum? iki pi r diyorum. Yarıçapımız kaç arkadaşlar? altı. Dolayısıyla kaç gelir? on iki pi gelir. Hemen alanını bulalım. Alanın içinde ne diyoruz? Pi r kare diyoruz. R ise altı. Dolayısıyla altının karesinden kaç gelecek? otuz altı pi gelecek. Dolayısıyla çevresi on iki pi, alanı ise otuz altı pi olacak. Şöyle bir bilgi kutucuğumuz var. Yarıçap uzunluğu R olan çemberde A C yayının, şu A C yayının çevresi arkadaşlar nedir? Burası bir çeyrek çember oluşturduğu için çemberin çevresinin dörtte biri kadar bana A C yayının nesini verir arkadaşlar? Uzunluğunu verir. A B yayı da yarım çemberdir. Dolayısıyla bu çevre, çemberin çevresinin tamamının yarısı ise A B yayının uzunluğunu verecek arkadaşlar. Bu şekilde bu bağıntılarla ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Mesela şurada şuradaki çeyrek çembere baktığınızda ne yaparız? Bu dairenin alanını tamamen buluruz. Sonra bunu dörde böldüğümüzde bu S bir alanını bulmuş oluruz. Ya da işte dairenin alanını ikiye bölersek de neyi bulmuş oluruz? Bu S iki alanını, yarım dairenin alanını ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Yani tek tek şu formülleri ezberlemenize gerek yok. Yarım çemberse ikiye böl, çeyrek çemberse dörde böl. Hemen bir örneğimiz var. Yarıçap uzunluğu sekiz santimetre olan dairenin çevresini ve alanını bulunuz demiş arkadaşlar. Çevre iki pi r formülüyle bulunur. R sekiz. Dolayısıyla buradan çevreyi on altı pi olarak bulabilirim. <clears throat> Alan ise pi r kare formülü, formülüyle bulunur. Pi r kare yani sekizin karesinden alanı ise altmış dört pi olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Geldik diğer örneğimize. Alanı altmış dört pi olan dairenin çevre uzunluğu kaçtır diye soruyor. Yani alan formülümüz pi r kareydi. Bu altmış dört pi'ye eşitmiş arkadaşlar. Buradaki pi'ler sadeleştiği anda r kare altmış dörde eşit olacak. Bu durumda r kaçtır? sekizdir. Yani dairemizin yarıçapı sekiz. O zaman çevresi arkadaşlar iki pi r formülünden r sekiz olduğu için kaç buluruz? on altı pi olarak bulmuş oluruz.
Geldik dördüncü örneğimize. Yarım dairede A B yayının uzunluğu nedir? Hemen çevresi demek ne demek? O yayın uzunluğu demek yani. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Yarıçapın dört olduğunu görüyoruz. O zaman çevresi iki pi r'den, r'si dört. sekiz pi olarak buluruz. Fakat benden A B yayını istiyor. Yani yarım e, daire var burada. O zaman sekiz pi'yi ikiye bölersek buradan kaç olarak bulmuş olduk? dört pi olarak A B yayının uzunluğunu dört pi olarak bulmuş oluruz. Geldik beşinci örneğimize arkadaşlar. O merkezli çeyrek çember veriliyor. Buna göre bu şeklin çevresi kaç santimetredir demiş. Şu anda yarıçapın altı olduğunu görüyoruz. Şimdi çevre iki pi r formülüyle bulunur. Dolayısıyla buradan çemberimizin, yani altı santimetre yarıçapına sahip çemberimizin çevresi on iki pi olacak. Fakat bizden bu şeklin çevresini istiyor. Yani ne yapacağız arkadaşlar? on iki pi'yi çeyrek çember dediği için dörde böleceğiz ve buradan üç pi olarak bulmuş olacağız. Şimdi bizim bu bulduğumuz üç pi ne? Bu A B yayının uzunluğu arkadaşlar. Ama soru bizden ne istiyor? Dikkat edelim, bu şeklin çevresini istiyor. Yani şurada bir altı santim, şurası da altı santim yarıçap olduğu için bir e, artı on ikimiz daha var. Yani bu şeklin çevresi kaçtır o zaman? üç pi artı on ikidir. Şimdi bir önceki sorularda mesela dikkat edecek olursanız burada bu şeklin çevresi deseydi ben buna dört artı dörtten sekiz daha eklerdim. Ama burada A B yayını istiyor. O zaman sadece çevreyi sorup bırakacağım. Çevre bulmak demek yayın uzunluğunu bulmak demek çünkü arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada mesela dairenin çevresini istiyor. Yani o dairenin yayını istiyor. Direkt iki pi r formülünden bulabilirim. Ama burada şeklin çevresini istiyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bulduğumuz bu çember formülünden yayın uzunluğunu buluyoruz. Bir de şu kenarları ne yapıyoruz? Ekliyoruz arkadaşlar. Gelelim dairenin çevresi ve alanı ikiye. Çemberin bir yayı ve iki yarıçapı ile sınırlı bölgeye şuraya yani daire dilimi denir. Gördüğünüz gibi. Bir daire diliminin alanı A B yay uzunluğu bu dilimin merkez açısı ile orantılıdır arkadaşlar. Yani ne diyoruz? Buradaki A B yayını bulurken çevresi çarpı, hani şimdi hep çeyrek ve yarım gördük ya, çeyrekse dörde böl, yarımsa ikiye böl. Eğer çeyrek ya da yarım değilse herhangi bir alfa açıysa ne yapıyoruz arkadaşlar? E, alfa bölü üç yüz altmış yapıyoruz. E, alanı bulurken de ne yapıyorum? Pi r karenin alfa bölü üç yüz altmışını buluyorum. Çünkü aslında biz çeyrek çember ve da, e, yarım çemberde de aynı şeyi yapıyorduk. iki pi r çarpı mesela çeyrekse doksan bölü üç yüz altmış diyoruz. Çünkü doksan bölü üç yüz altmış bir bölü dörttür. Yani dörde bölüyoruz. Ya da işte yarım çember olduğunda da aynı şey yapıyorum. Yarım çemberde nedir? yüz seksen bölü üç yüz altmıştır. Dolayısıyla yine bölüyoruz bir bölü iki. Yani ikiye bölmüş oluyoruz. İşte burası ne yani arkadaşlar?
Hangi açıysa, o dilimimiz kaç derecelik açıysa aslında alfa bölü üç yüz altmışla çarpıyoruz diyebiliriz. Bunu çevre içinde, alan içinde yapacağız. Şimdi mesela A B yayının uzunluğu kaç birimdir? Yay uzunluğu dediği an ne yapıyorum? Çevre hesaplıyorum arkadaşlar. Hemen şuraya yapalım. O zaman formülümüz şu mu olacak? iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Şimdi formülde bildiklerimizi yerine koyalım. iki pi r'si altı, alfamız altmış bölü üç yüz altmış diyoruz arkadaşlar. Buradan kaç gelir? bir bölü altı gelir. Bu altı ile bu altıyı da sadeleştirdiğimiz takdirde dairemizin çevresi A B yayının uzunluğunu iki pi olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Bulmuş oluruz. Şimdi alanını bulalım. Bakın alanında da aynı şeyi yapıyorum. Pi r kare diyorum. Çarpı alfa bölü üç yüz altmış diyorum. Peki burada R kaç arkadaşlar? altı. Dolayısıyla pi çarpı altının karesi çarpı altmış bölü üç yüz altmış diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Şunu sadeleştirirsek bir bölü altı yapar. Şu altı ile bir tane daha altıyı sadeleştirdiğimiz anda alanımız da kaçtır? altı pi'dir. Yani buranın cevabı iki pi. Buranın cevabını da ne yapmış olduk? altı pi olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Geldik diğer örneğimize. O merkezli daire diliminin alanını istiyor arkadaşlar. Hemen alan formülümüzden hatırlayalım. Ne yapıyorduk? Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış yapıyoruz arkadaşlar. Peki burada dairemizin yarıçapı kaç? altı. Dolayısıyla pi çarpı altının karesi çarpı, peki alfamız kaç? kırk derecelik bir dilim bölü üç yüz altmış diyeceğiz. Şu sıfırlar gitti. Daha sonra arkadaşlar şuradaki bir altı ile şuradaki altıyı sadeleştirirsek burada altı kalacak. Aynı şekilde şu altı ile de şu altı ile zaten altının karesi otuz altıyı da direkt sadeleştirdik ve buradan dört pi olarak ne yapmış olduk? Sonucumuzu bulmuş olduk arkadaşlar. Devam edelim sıradaki örneğimizle. Şimdi A B yayının ölçüsü yüz yirmi derece ise A B yayının uzunluğu kaçtır diye soruyor. Şimdi burada A B yayını gören merkez açıyı bir bulalım arkadaşlar. Eğer A B yayının ölçüsü derecesi yüz yirmi derece ise bunu gören merkez açının derecesi de yüz yirmidir. Bu e, çemberimizin eğer yarıçapı dokuz ise A O da dokuzdur, O B de dokuzdur. Bu durumda arkadaşlar A B yayının uzunluğunu bulmak demek çevresini bulmak demektir. Yani hangi formülden arkadaşlar? iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış formülünden. Peki burada R'nin dokuz olduğunu biliyorum. iki pi çarpı dokuz çarpı alfa yüz yirmi, burası üç yüz altmış. yüz yirmi ile üç yüz altmışı sadeleştirirsek bir bölü üç gelir. üçü üçe böldüm bir, dokuzu üçe böldüm üç. iki pi ile üç çarptığımızda da altı pi olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? A B yayının uzunluğunu bulmuş oluruz. Devam edelim sıradaki örneğimizle. Yarıçap uzunluğu altı santimetre olan çemberin boyalı bölgesinin alanını istiyor. Peki şöyle yapsak, tüm dairenin alanını bulup sonra şu daire diliminin alanını, yani yüz yirmi derecelik dairenin alanını bulup ikisini birbirinden çıkarttığımızdan boyalı bölgeyi bulabiliriz. Ya da ne yaparız arkadaşlar? Dairenin tamamı üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmış eksi yüz yirmiden burası iki yüz kırk derece. O zaman şöyle diyebilir miyim? Formülümüz alan istediği için pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış. R kaç arkadaşlar? Yarıçap uzunluğu altı demiş. Dolayısıyla altı. O zaman altının karesi çarpı iki yüz kırk bölü üç yüz altmış yazabiliriz. Şu sıfırlar gitti. altının karesi otuz altıdır. Şu otuz altı ile sadeleşti ve geriye kaç kaldı arkadaşlar? yirmi dört pi kaldı. Eğer buradan şu açıyı hesaplamak aklınıza gelmiyorsa, direkt hani yüz yirmi derece hesaplamak geliyorsa dairenin tamamının alanını bulursunuz. Sonra yüz yirmi derecelik daire diliminin alanından çıkartır, yani alanını tüm dairenin alanından çıkartırsınız arkadaşlar ama hiç uğraşmaya gerek yok. Direkt üç yüz altmıştan yüz yirmiyi çıkarttım. Boyalı bölgenin e, derecesi iki yüz kırk derecedir dedim ve iki yüz kırk bölü üç yüz altmışta çarptım pi r kareyi. Geldik diğer bilgi kutucuğumuza. Şimdi dairenin çevresi ve alanı üçte şöyle diyoruz. Bazı sorularda taralı bölgenin alanını bulmak için bütün alandan taralı olmayan bölge ne yapılır? Çıkartılır. Yani bir önceki soruda size verdiğim diğer ikinci yol gibi arkadaşlar. Ama mesela bir önceki soruda öyle yapmaya gerek yoktu. Direkt ne yapabiliyoruz? Boyalı bölgeyi hesaplayabiliyorduk. Mesela yarıçapı sekiz santimetre olan O merkezli çembere O noktasından geçen ve içten teğet olan bir çember çizilmiştir. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetredir diye, kaç santimetre karedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi e, boyalı çemberimizin, dairemizin alanı, şey, yarıçapı sekizmiş arkadaşlar. Dolayısıyla şuraya ne yazacağız? sekiz yazacağız. E burası sekiz ise ben şuranın da sekiz olduğunu söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. Peki şöyle diyorum arkadaşlar. Burası aynı zamanda diğer küçük çemberimizin de yarıçapını buradan ne yapabilirim? Elde edebilirim. Şimdi buranın tamamı sekiz ise o zaman küçük bu, yani boyalı olmayan beyaz bölgeli çember, dairemizin yarıçapı dörttür arkadaşlar. Doğru mu? Peki ne yapacağız biz önce? Büyük çember, dairenin alanını bulacağız. Büyük dairenin alanı pi r kare formülünden pi çarpı sekizin karesinden altmış dört pi'dir. Sonra beyaz dairenin alanını bulacağız arkadaşlar. Onu da pi çarpı dördün karesinden on altı pi olarak bulabilirim. Sonra ne yapıyoruz? Sonra büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkarttığımız anda arkadaşlar geriye ne kalır zaten? Şu boyalı bölgenin alanını bulmuş oluruz. Bu durumda arkadaşlar doğru cevabımız kırk sekiz pi'dir diyoruz. Geldik diğer örneğimize. Birim kareli zeminde A, B ve C merkezli çember yayları çizilmiştir. Buna göre oluşan şeklin çevresi kaç birimdir diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi burada A merkezli, B merkezli ve C merkezli çember yayları çiziliyor. Peki baktığınızda bu çember yayını şöyle tamamlayacak olursanız aslında bir yarım çember. B merkezli bir yarım çember, C merkezli çemberimiz de yarım çember. Doğru mu? O zaman ben şu yayların uzunluğunu nasıl bulurum? Tüm çemberin çevresini ikiye bölerek. Yani arkadaşlar her birinin yarıçapı bir şu anda. O zaman iki pi çarpı birden bu üç çemberin de çevresi iki pi. Fakat bana yarım çember lazım. Dolayısıyla pi'dir. O zaman şu yayın uzunluğu pi, şu yayın uzunluğu pi, şu yayın uzunluğu pi. Bir de şurada büyük bir çember var arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi B merkezli. Bu sefer B merkezli bir yarım çember. Fakat yarıçapı üç. Dolayısıyla iki pi çarpı üçten altı pi gelir ama yarım çember olduğu için bana ne lazım? Bunun yarısı lazım. O zaman bölü ikiden üç pi olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Peki şimdi devam edelim. Soru benden ne istiyordu? Bu şeklin tamamının çevresini istiyor. Şurayı da üç pi bulduk. E hepsini toplarsak üç pi burada, üç pi de burada. altı pi olarak ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? E, şeklimizin çevresini bulmuş oluyoruz. Diğer örneğimize bakalım. O merkezli çemberin yarıçap uzunluğu altı kök ikiymiş. A B yarım çemberin çapı olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi dikkatlice izleyelim arkadaşlar. Şöyle diyebilir miyim? Ee, O merkezle çemberimizin yarıçapı altı kök iki ise ben şuraya altı kök ikidir diyebilirim. Hemen yazalım. Şurası neymiş? altı kök ikiymiş. Peki arkadaşlar. Şimdi ben bu O merkezli dairemizi, çemberimizin çevresini rahatlıkla ne yapabilirim? Alanını bulabilirim pi r kare formülünden. Çünkü yarıçapını biliyorum. Fakat A B çaplı yarım çemberimizin yarıçapını bilmiyoruz arkadaşlar. Hemen onu da şu şekilde bulabiliriz. Bunun da merkezi mesela şurası olsun. Şimdi ben bu merkezden kirişe çizdiğim doğru parçasının dik olduğunu biliyorum. Ve bu kirişi iki eşit parçaya ayıracağını ne yapıyoruz arkadaşlar? Biliyoruz. Peki şuradan şöyle bir şey uzatalım. A'dan B'ye, O'dan B'ye. Bu aynı zamanda e, büyük, yani O merkezli çemberimizin yarıçapı olacak. Doğru mu? O zaman bu O B de altı kök ikidir arkadaşlar. Peki devam edelim. Şu aynı zamanda A B çaplı yarım çemberimizin yarıçapı. Burası da yarıçapı. Doğru mu? Çünkü burası nedir? Bu A B çaplı yarım çemberimizin merkezi. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz üzere ben o üçgeni hemen şuraya bir taşıyayım. O M B üçgenini şuraya taşıyorum. Bakın burada bir şey göreceksiniz. O M B'yi şöyle bir taşıyalım. E, hipotenüs altı kök ikiymiş. Dik kenarlar birbirine eşitmiş. Bu bize kırk beş kırk beş doksan üçgeni hatırlatır. Çünkü neydi? Eğer dik kenarlar birbirine eşitse, dik kenarlar birbirine eşitse hipotenüs bu kenarlardan birinin kök iki katı kadar demiştik. Dolayısıyla arkadaşlar A kaçtır? altıdır ki e, hipotenüs altı kök iki olsun. Doğru mu? O zaman ne yapmış olduk? Yarım çemberimizin A B çaplı yarım çemberimizin yarıçapını da bulmuş olduk. Şimdi O merkezli e, çemberimizin hemen alanını bulalım. Pi r kare formülünden. Buradan R'si kaç? altı kök iki. Bunun karesini alacağız. Dolayısıyla arkadaşlar burası kaç gelir? yetmiş iki pi gelir. Peki şimdi yarım çemberimizin alanını bulalım. Yarıçapın altı olduğunu bulduk. otuz altı pi'dir fakat bana bunun yarısı lazım. Dolayısıyla on sekiz pi gelir arkadaşlar. Peki devam edelim. Şimdi yetmiş iki pi'den de on sekiz pi'yi çıkarttığımız anda geriye kalan o boyalı bölgenin alanını ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız elli dört pi'dir diyoruz. Geldik diğer örneğimize. Birim kareli zeminde verilen boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi şurada bir halka var.
Bu halkanın nesini istiyor arkadaşlar? Alanını istiyor. Fakat önce biz ne yapacağız? Şurada büyük e, çemberimizin alanından küçük çemberimizin alanını çıkartacağız. Büyük çemberimizin yarıçapı üçgen, küçük çemberimizin yarıçapı kaç arkadaşlar? Şöyle gördüğünüz üzere iki. Peki hemen büyük çemberimizin o zaman ne yapalım? Şöyle alanını bir hesaplayalım pi r kare formülünden. O zaman pi çarpı r'si üç olduğu için üçün karesinden dokuz pi gelir. İçerideki küçük çemberimizin alanı ise pi çarpı ikinin karesinden dört pi gelir. Dolayısıyla arkadaşlar dokuz pi'den dört pi'yi çıkartırsak geriye kalan o boyalı bölgenin alanını bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız beş pi'dir diyoruz. Geldik diğer örneğimize. Birim kareli zeminde verilen ve iki yarım daireden oluşan şeklin alanı toplam kaç santimetre karedir diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi eğer biz şekli şuradan ikiye bölecek olursak, şuradan ikiye bölecek olursak iki tane yarım çember elde ediyoruz. Doğru mu? Ve şuraya eğer şuraya merkez dersek, şurası merkez olursa şuradaki yani büyük yarım çemberimizin yarıçapı üçgen, küçük çemberimizin yarıçapı iki olur. Doğru mu? O zaman arkadaşlar biz büyük yarım çemberimizin alanını bulurken pi çarpı üçün karesi yani dokuz pi'dir diyeceğiz. Ee, küçük çemberimizin alanını bulurken de arkadaşlar pi çarpı ikinin karesinden dört pi diyeceğiz. Fakat bunlar yarım çember. Dolayısıyla dokuz pi bölü iki, burası da yarım çember olduğu için dört pi bölü ikiden iki pi'dir arkadaşlar. Bu durumda ne yapacağız? Bunların alanları toplamını istediği için dokuz pi bölü iki ile iki pi'yi toplayacağız. Şurayı da iki ile genişlettiğim takdirde burası dokuz pi artı dört pi bölü ikidir. Yani doğru cevabımızı on üç pi bölü iki olarak ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz arkadaşlar. on beşinci örneğimize devam edelim arkadaşlar. A noktasından yuvarlanmaya başlayan R yarıçaplı bir çember beş tam dönme yaparak şekildeki gibi A üssü noktasında durmuştur. Bu A ile A üssü noktası arasındaki mesafe iki yüz kırk pi olduğuna göre çemberin yarıçapı kaç e, santimetredir diye soruyor. Şimdi A noktasından dönmeye başlayan bir çember beş tur ata ata bu noktaya geliyormuş ya arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyor? Yani bir tur attığında kendi çevresi kadar yol alır, öyle değil mi? Bir turda ne yapacak? Yani kendi çevresi kadar. Şuradan başlıyorsa mesela bir tur attığı an ne yapıyor? Kendi çevresi kadar yol alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada beş tur atıyorsa çevresinin beş katı iki yüz kırk pi'ye eşittir. Peki bu çemberin çevresi şu anda iki pi r. E beş tur atıyorsa bunu beş ile çarpacağız ve bu kaça eşit olacakmış? iki yüz kırk pi'ye eşit olacakmış. Bu durumda arkadaşlar on pi r iki yüz kırk pi'ye eşit olacağından dolayı şu pi'ler sadeleşir. Sıfırlar da sadeleşir ve buradan R'yi kaç olarak bulmuş oluruz arkadaşlar? yirmi dört olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Bu, şunu sakın ha sakın unutmayın. Çemberin bir tur atması demek kendi çevresi kadar yol alması demektir. Bir restoranda satılan daire şeklindeki pizzalar daire dilimleri olarak alanları ile doğru orantılı olacak şekilde fiyatlandırılıyor.
Şekil birdeki dört birim yarıçaplı çeyrek pizza dilimi ile şekil ikideki üç birim yarıçaplı pizza, yarım pizzanın toplam fiyatı şekil üçteki altı birim yarıçaplı pizza diliminin fiyatına eşittir arkadaşlar. Buna göre şekil üçteki altı birim yarıçaplı pizza diliminin merkez açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi mesela diyelim ki burada bu çeyrek pizzaymış. Dolayısıyla şurası nedir? doksan derecedir. O zaman arkadaşlar pi r kare çarpı pi r. R'si kaç? dördün karesi çarpı çeyrek dediği için ne yapıyorum? Bunu dörde bölüyorum. Bunun fiyatıyla e, şu yarım çemberimizin fiyatı, yani pi çarpı üçün karesi yarım çember olduğu için ikiye böleceğiz. Neye eşitmiş arkadaşlar? altı santimetre yarıçaplı pizza dilimine eşitmiş. Fakat bunun ne olup olmadığını bilmiyoruz. Bunun e, açısının kaç olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buraya şey ne yazacağız? Pi çarpı altının karesi çarpı alfa bölü üç yüz altmış diyeceğiz arkadaşlar. Hemen yazalım. Şuraya pi çarpı altının karesi çarpı alfa bölü üç yüz altmış diyeceğiz. Şimdi şuradaki işlemleri yaptığımızda şurası on altı pi'yi dörde bölersek dört pi olur. Burası dokuz pi bölü ikidir arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Şurası nedir? otuz altıdır. otuz altı ile üç yüz altmışı sadeleştirirsek burada on kalır. Yani ne olacak? Pi çarpı alfa bölü on olur. Her birindeki şu pi'ler sadeleşirse şurayı da iki ile genişlettiğimiz takdirde buradan kaç gelir arkadaşlar? on yedi bölü iki çarpı alfa bölü on gelecektir. İçler dışlar çarpımı da yaparsak eğer yüz yetmiş eşittir iki alfadır ve alfayı buradan seksen beş olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak. Ne yaptık? Şekil bir ile şekil ikidekinin yani hepsinin fiyatı alanlarıyla orantılı olarak yapılacaksa alanı neyse fiyatı da o olur diye düşündük ve burada çeyrek çemberin, yarım çemberin alanlarının toplamı bunun alanı toplamına eşittir. Fakat bunun açısının kaç olduğunu bilmiyoruz. Alfa bölü üç yüz altmış dedik. İşlemlerimizi, sadeleştirmelerimizi yaptıktan sonra da alfayı seksen beş derece olarak bulduk. Geldik on yedinci örneğimize. Bir tasarımcının birim kareler üzerine iki birim yarıçaplı çeyrek çemberler çizerek oluşturduğu desen şekilde gösterilmiştir. Bu desenin çevre uzunluğu kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Bu çemberin çevresini bulurken, yani eğer şurayı tamam e, baktığınızda çeyrek çemberlerden oluşuyor demiş. Yani şu çemberin aslında bir tek nesi yok arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar gördüğünüz gibi dörtte üçü var. Bakın dörtte üçü var. Peki diğer çemberin mesela bakacak olursanız eğer buradan yarım çember var. İşte diğer şurası da dörtte üçlük alan. Şurası da dörtte üç, dörtte üçlük. Burası da dörtte üçlük. Geriye kalan şunlar da yarım. Yani dört tane yarım, dört tane de dörtte üçlük çember var arkadaşlar. Neden dörtte üçlük? Çünkü bakın şöyle yapacak olursak bunu çeyrek çemberlere böleceksek şurayı hesaplarım, şurayı hesaplarım, şurayı hesaplarım ama şurası boş. Yani nedir?
üç tane çeyrek var arkadaşlar. Yarıçapı kaçmış? ikiymiş. O zaman çevresini soruyor. iki pi r formülünden iki pi çarpı ikiden eğer bu çemberler tam olsaydı çevreleri dört pi olacaktı arkadaşlar. Doğru mu? Fakat dört tane dörtte üçlük çemberimiz var. Yani dört pi çarpı bunun üç bölü dördünü alacağız arkadaşlar. Ve buradan üç pi olarak bulmuş olacağız. O zaman şu köşelerdeki her bir çemberin çevresi üç pi'dir. Bundan dört tane olduğu için dört çarpı üç pi'den on iki pi elde edilir. Bir de ne var arkadaşlar buralarda? Şuralarda gördüğünüz üzere yarım çemberler var. bir, iki, üç ve dört tane. Yine bunların da aynı şekilde iki pi çarpı ikiden çevreleri dört pi'dir. Ama bize yarım çember lazım. Dolayısıyla dört pi'yi ikiye böldüğümüz takdirde iki pi gelir. Bundan da dört tane var arkadaşlar. O zaman dört çarpı iki pi'den sekiz pi olur. Şimdi on iki pi ile sekiz pi'yi topladığımız takdirde yirmi pi olarak ne yapmış oluruz? Doğru cevabımızı bulmuş oluruz arkadaşlar. Yani burada ne diyoruz? Şu cevabımız B dedik. Yani baktığınızda burada görmeniz gereken şey ne arkadaşlar? Çemberlerin ne kadarı alınmış? Çeyreği mi, yarısı mı, ne kadar alınmış? Bunları görmeniz gerekiyor. Şurada da bahsettiğimiz gibi sadece mesela bu çemberde şu kısım alınmış. Bunu da görecek olursanız eğer şöyle mesela üç tane çeyrek çember, yani bir çemberin dörtte üçü alınıyor. Şurası boş. Bundan dört tane var. Alanının dörtte üçünü bulup bunu dört ile çarptık ve on iki pi olarak köşelerdeki dörtte üçlük çemberlerin çevresini bulduk. Sonra şuralarda da yarım çember olduğunu söyledik. Bundan da dört tane var. Çevresini ikiye bölüp bir yarım çemberin çevresini bulup dört tane olduğu için dört ile çarptık ve hepsini topladık diyoruz. Geldik son sorumuza. O merkez A O altı, A O B açısı altmış derece, A C B yayının uzunluğu iki pi santim, A O B diliminin alanı altı pi santimetre kare ve mavi renkteki boyalı bölgenin alanı üç pi eksi dokuzdur. Hangileri ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. A C B yayının uzunluğuna iki pi demiş. Nasıl buluyorum? Formülümüz şu: iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Bu durumda iki pi r'si kaç yarıçapımız arkadaşlar? altı. Alfa kaç? altmış bölü üç yüz altmıştır diyeceğiz. Şuradaki sadeleştirmelerimizi yaparsak bir bölü altı gelir. altılar da gitti ve iki pi olarak neyi bulmuş olduk? A C B yayının uzunluğunu bulmuş olduk. Yani birinci öncül doğru. A O B diliminin alanı altı pi'dir diyor. Bakalım pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış yapacağız. Bu durumda arkadaşlar pi çarpı altının karesi çarpı alfa bölü üç yüz altmıştır diyorum. Şunları sadeleştirirsek bir bölü altı gelir. Şu altı ile bir tane altı gitti ve altı pi olarak o daire diliminin alanını da bulmuş olduk. Devam edelim arkadaşlar üçüncü öncülümüzde. Bu sefer de demiş ki mavi renkteki boyalı bölgelerin alanı üç pi eksi dokuzdur. Şimdi A O yani şurası, şurada A O B daire diliminin alanını altı pi olarak bulduk. Şu üçgenin alanını bulalım. Şimdi burası da altı. Doğru mu? Peki şöyle diyebilir miyim? Burası altı ise Tabanı kaçtır? Yani eşken, ikizkenar üçgen. Dolayısıyla yüz seksen eksi altmış yüz yirmidir. yüz yirmi ikiye bölersek buralarda altmış. Yani şurası da altı. Peki buradan bir yükseklik indirecek olursak ne yapacağız? İkizkenar üçgende indirdiğimiz yükseklik şurayı iki eşit parçaya böler. üç üç. Peki şurası otuz oldu açıortay. otuzun karşısı üç. O zaman altının karşısı üç kök ikidir. Pardon, üç kök üçtür. Kök üç katı olduğundan dolayı. Ee, oradaki A O B üçgenin alanı yükseklik çarpı taban bölü ikidir. Şunlar da sadeleşir üç kalır. Yani dokuz kök üç olur. Şimdi ne yapıyoruz? Daire diliminin alanı olan altı pi'den dokuz kök üçü çıkarttığımızda mavi renkli bölgeyi buluruz. Fakat burada üç pi eksi dokuz demiş. Yani üçüncü öncülümüz yanlış. O zaman doğru cevabımız nedir? C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Tekrar anlatıyorum. Mavi renkteki boyalı bölgelerin alanını bulurken daire diliminin alanından neyi çıkartıyoruz? A O B üçgenin alanını çıkartıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü yani şurada daire diliminin alanından üçgenin alanını çıkartırsak geriye mavi bölgeli alan kalır. Üçgenin alanını da bulurken ne yaptık? Burası da yarıçap dedik. Burası altmış santim. İkizkenar üçgense yüz seksenden altmışı çıkarttım. yüz yirmi. Şu açılar da birbirine eşit olacak. O zaman buralarda altmış. Yani bu bir eşkenar üçgendir. O zaman şu A B de altıdır dedim. Fakat ikizkenar üçgende indirdiğimiz dik aynı zamanda kenar ortay, aynı zamanda açıortay olduğu için şurası da otuz derecedir dedim. otuz derecelik açının karşısı üç ise altmış derecelik açının karşısı bunun kök üç katı, yani üç kök üçtür dedim. Sonra üçgenin alanını yükseklik çarpı taban bölü ikiden dokuz kök üç olarak buldum. Bunu da arkadaşlar ne yaptık? Daire diliminin alanından üçgen alanı çıkarttık. Mavi taralı bölgenin alanını bulduk. Üçüncü öncül yanlış. Cevabımız C dedik. Ve böylelikle dairenin çevresi ve alanı konusunda bitirmiş oluyoruz.